Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Brookhaven çekeceğiz ve oyuna başladık. Sizlerden istediğim tek şey 1 milyon abone olmak. Abone atıp like atmanız ve eğlenmenizdir. Bunun için videoya başladık ve arabamızı alalım. Evet, bu arabayı aldım. Aa bak, diyor ki 10.000 like diyor. Ya doğru söylüyor. Ne olur siz de 10.000 like atın. Şimdi gidiyoruz, bir tane ev alacağız. Yapalım. Hadi hadi. Bozuldu ya. Devam edelim. Basalım böyle. Şuraya bir tane ev alın. Evet. Şu evi merak ettim. Şu evi alacağım. Nasıl ev ya? Bu. Neyse bir deneyelim. Ev ev değil ki. <laughs> Allahu Ekber. Burası neresi ya? Bu şeye benziyor. Neydi ya? Su altı makinesi. Bir dakika. Videoyu durdurmam lazım. Evet, devam ediyoruz. Şimdi yukarı çıkalım. Bu evin kapısı yok ya. <laughs> Kilit tuşuna basınca ne oluyor? Kapağı kapatıyor. Evet, çıktık. Ev iyiymiş. Şu arabayı da şey yapalım, saklayalım. Hoppa. Suda araba oldu. <laughs> Oo. Burada ben ne güzel güzelim be. Şöyle park edelim. Evet. Gizli bir ev aldık. <laughs> Gizli bir arabamız oldu. O kadar da gizli değil. Şimdi şu adamın bahçesine gidip bankasını soyacağım. İlk önce herkesin bildiği gibi yatak geçidini kullanacağız. Bu olmazsa başka yöntem kullanacağım. Çok kasıyor. Olmadı. Hayır, hadi. Tamam, bu olmadı. Şimdi şöyle yapalım.
Küçülelim. Ve buradan torba alalım. Hop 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 geçtik. Şimdi bankayı arıyoruz. Arkadan kaçtık. Evet. Hızlı hızlı geçtik. Ve bankayı bulamadık. <laughs> Neyse. Aha, bankayı buldum. Şimdi bombayı alalım. 3, 2, 1. Boom. Aldım. Hoppa. Bu kadar basit. Şimdi tekrar çıkalım. Hop. Tamam. Şimdi şuradan çıkış yapalım. Tekrardan. Oba. Geçtik. Şimdi tekrar eski halimize gelelim. Arabayı tekrar alıyorum. Bu sefer bu arabayı alacağım. Dur, yerimde doğamıyor. Heh, bunu alacağım. Düşürelim. Hop. Jantlarını değiştireceğiz. Bu olmadı. Bu iyi. Ya hep aynı yere çıkıyorum. Abi çek arabanı. Ah. Çek arabanı. Ah. Aha, tekrardan suya girdik. Arabamı şuraya saklayacağım. Tamam. Bu evin de bankası yoktur herhalde. Varsa da yorumlara yazın. Hop indim. Şuradan inelim. Aha, motorun yerine geldik. Çalışıyor. Evet. Sualtı gemisi. Evet. Şimdi bakalım bu neymiş. Hayvan olmaz. Hayvan %0 diyor. Bakalım. Ne ya? Oksijen mi ne? Devam edelim. Oo. Bu tuşa bastık, ne işe yaradı?
Bakalım. Hala bu şekilde ilerleyelim. Abi bir kişi istek atmış. Yani benim YouTube çektiğimi anladı direkt. Video çektiğimi anladı. Şimdi üst kata çıkacağım. Bu arada ilk videomu 13 kişi görüntülemiş. Hani ilk videoyu beğendiyseniz yani like atmayı unutmayın. Bu arada sizin için yapıyorum. Yani boynum tutuldu. Şu an zor çekiyorum videoyu. Tek elimle çekiyorum. Sizin için bu videoyu çekiyorum. Siz eğlenin, abone olun, like atın diye bir sürü video çekiyorum. Şimdi arabamızı alalım. Şimdi size bir tane taktik göstereceğim. Yok. 10 like gelirse göstereceğim bunu. 10 like gelirse. Şimdi nereye gidelim? Haritada ne var? Bakalım, orman. City. City değilmiş ama buraya gideceğim. Kral tacı var. Orayı çok merak ettim. Hoppa. Geldik. Ay gidiyorum. Hah, geldik. Biz zaten buradaymışız. Neyse. Bu sefer ormana gidelim. Bir bakalım orada neler varmış. Gezelim. Bu arada sonraki video yüzümü göstereceğim. Hop. Geldik. Önceki videomu paylaşacağım daha. Yani biraz reklamlı oldu. Özür dilerim. Unuttum kesmeyi. Devam edelim. Ve videomuzu burada sonlandıracağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.